Mutluluğun şehri Başakşehir'den herkese merhabalar efendim. Birbirinden güzel lezzetleri ekranlara taşımaya devam ediyoruz. Yine bugün harika bir lezzetle karşınızdayız. Bugün ne mi yapacağız? Bugün
Hatay usulü çok güzel bir sini kebabı yapacağız.
Hatay usulü çok güzel bir sini kebabı yapacağız. Malzemelerimiz hazır.
Evet.
Şöyle kısaca isterseniz hemen malzemelerimizi tanıtalım. Ardından yapımına başlayalım.
Evet, yine başrolümüzde e, kıymamız var, etimiz bir kilo e, dana kıyma.
Evet.
Orta yağlı olabilir. Çok yağsız olmasın, yoksa böyle kebapta o e, güzel yağ evet olması lazım.
Kurur. Evet. Bu normal şey değil mi?
E, evet.
Dana kıyma. Kuzu falan karışık yok. Normal.
Değil, hayır, dana kıyma.
İsteğe göre yapılabilir ama.
Aynen öyle. Bazı yörelerde bu kuyruk yağı, iç yağı vesaire de kullanılarak lezzetlendiriliyor bu kebaplar, tepsi sini kebapları.
Evet. Hı hı. Evet.
Ee, soğanımız var. İki adet soğanımız rendelendi. Hatta robottan geçirildi. Öyle de incecik yapılıyor.
Çok güzel.
Ee, maydanozumuzu incecik kıydık. Domates ve biber salçamız var, birer kaşık.
Hı hı.
Sarımsağımız var, köftelerde olmazsa olmazımız. Ee, bir kilo için biz yaklaşık bir üç büyük diş sarımsak kullanacağız. Ee, kabartma şey kar
Karbonat. Ka- karabiber.
üç diş sarımsağımız var.
Evet.
Ee, karabiberimiz, tuzumuz ve kimyonumuz var. Ee, ayrıca sosumuzu hazırlamak için de e, biraz sıvı yağımız ve e, üstüne de kullanmak için domates biberimiz var. Daha ne olsun?
Evet.
Saya saya bitiremedim yani.
Daha ne olacak yani? Aynen say say bitmedi vallahi.
Aynen.
Hataylılar.
Gerçekten.
Ne güzel kebabınız var bak. Mis. Vallahi. Et var içinde, sebze var. Harika gerçekten.
Evet. Hazırlayalım o zaman. Başlayalım. Biraz e, aslında çok basit, pratik bir yemek.
Hazırlayalım o zaman.
Tek seferde yapılıp fırına atılıyor.
Hı hı. Zor gibi duruyor ama.
Ama sadece aşaması biraz şey, e, uğraştırıcı. Köftemizi yoğururken uzun süre yoğurmamız gerekecek. Yani tüm malzemelerimizi koyup uzun süre yoğurmamız gerekecek.
Hı hı. Evet.
E, şimdi biz salçalarımızı koyalım.
Ortalama bir yemek kaşığı salçamız var.
Evet.
Kıymamızın içine ilave ediyoruz.
Domates ve biber salçaları. İsterseniz yine bunları acılı olarak yapabilirsiniz kebapları.
Domates ve biber, evet. Hı hı.
Ya da içerisine koyacağınız biberi böyle bizim gibi yeşil biber değil de yöresel bu kırmızı acı biberler var, onlardan da kullanabilirsiniz.
Çok güzel. Ben genelde sivri biberde çok acıyı sevmediğim için mesela yemeklerde falan kullanacağım zaman köy biberi tercih ediyorum.
Evet. Evet, evet.
Köy biberi de olabilir. Onlar çünkü genelde değil, tatlı oluyor. Acısına çok rastlamadım.
Tatlı oluyor.
Hiç rastlamadım hatta.
Maydanozumuz var.
Evet, maydanozumuzu da ekledik.
Genelde ev yapımı köftelerde maydanoz eksik olmaz.
Oluyor. Aynen öyle. Şimdi yine böyle birer tatlı kaşığı ama bu ürünümüz biraz bir kilodan yaptığımız için tamamını kullanacağım.
Evet.
Kimyon ve karabiberimiz bir tatlı kaşığı kadar ve tuzumuz ve sarımsağımızı koyacağız.
Acıya göre de sarımsağı rendeleyeceğiz herhalde.
Rendeleyebiliriz, minik minik doğrayabiliriz.
Kesebiliriz de.
Aynen öyle.
Peki.
Biz şimdi böyle elimizle minik minik doğrayalım.
Tabii sarımsak hem e, yemeklere tat veriyor ama aynı zamanda müthiş bir antibiyotik denir.
Müthiş. Yani evet. E,
Hatta şey söyleniyor, böyle sabahları aç karnına bir diş atın diyorlar.
aynen öyle. Ben söyleyecektim, ağzımdan aldı. Evet, gerçekten kesinlikle.
Evet.
E, hem kokusu olmuyor tek attığınızda, ağzınıza yuttuğunuzda.
Hı hı.
Hem de e, tamamen midedeki o asidi dengeliyor.
Çok güzel.
Bağırsaklara iyi geliyor. O yüzden de kesinlikle sabahları eğer yapabilen denesin.
Aç karnına bir diş en azından e, şey yapabilir.
Evet.
Ne derler?
Sarımsak.
Sarımsak yutabilir. Ciddi manada faydası olduğunu zaten internetten de araştırırsınız, bakarsınız.
Evet.
E, göreceksiniz.
Evet, biz böyle birazcık iri iri doğruyoruz. Rendeleyebilirsiniz.
Sarımsakla alakalı benim biraz olumsuz bir anım var da o geldi aklıma şimdi.
Hayırdır?
Ya sarımsak <laughs> normalde ee, tabii malumunuz yani bütün programlarda şapka takıyorum. Bunun da bir sebebi var. Malum bir kellik söz konusu. Ee, tabii e, yaklaşık iki üç sene önce e, annem de bunu televizyondan duyuyor sarımsağın iyi geldiğini. Diyor ki oğlum diyor sarımsağı diyor sürünce diyor iyi oluyormuş diyor işte ne derler saça ciddi anlamda katkı sağlıyor saç köklerine. Biz aldık sarımsağı tuza bandırdık kafaya sürdük. Ama kafadan alev çıkacak. Öyle bir yanıyor ki kafam. Meğerse onu suyla şey yapmak gerekiyormuş. Açmak gerekiyormuş. Biz öyle sürdüğümüz için tabii saç köklerim daha çok yandı ve o bölgeden e, hiç saç çıkmadı.
Oo.
Öyle bir anım var. E, demek ki <laughs> tarifleri dinlerken daha dikkatli dinlemek gerekiyor.
Evet.
Sarımsakla öyle bir enteresan anım var. Ama tabii ki yemeklerde.
Genelde televizyonlardan böyle yanlış şeyler dinleyip uygulayıp kendi kendimize teşhis koyup kendi kendimize tedavi etmeye çalışmamız ne kadar yanlış değil mi?
<laughs> Ya aslında ama bunları önerenler şeyler, e, ne derler?
Halbuki doktora
E, öyle e, hani sıradan kişiler değil, normal doktorlar da mesela. Hatta sarımsak özlü şampuanlar vardır. Biz sadece uygulanışında galiba bir problem yaşadık.
galiba, galiba
E, ama ciddi manada mesela sarımsağın birçok şeye faydalı olduğu söylenir. Ciddi bir antibiyotikmiş.
kesinlikle.
Neyse. Öyle.
Doğru zamanda doğru yerde değil mi? Doğru şekilde kullanmak.
Evet. Evet.
Böyle biz arada kaçırmışız büyük parçaları. Olabilir.
Evet, onlar kötü oluyor ama ya genelde yapıldığında böyle ağza geldiğinde.
Evet, bunları almakta fayda var.
Güzelce yoğuruyoruz köftemizi.
İyice yoğuracağız. Bunu yaklaşık olarak bir on on beş dakika kadar yoğuracağız. O yüzden sabırla ve eğer kuruluk olursa birazcık zeytinyağı da sıvı yağla yoğurabilirsiniz. Ama bizim köftemiz, e, orta yağlıydı, o yüzden gerek yok. Evet. Evet, kıymamız istediğimiz seviyeye geldi artık.
Çok güzel.
Güzelce yoğurduk. Böyle bir nevi sakız gibi derler ya, o şekilde aldı artık. İyice özdeşleşti. Şimdi bunu hafifçe altında yağlayalım çok azıcık.
Tepsiye yayacağız herhalde değil mi onu?
Evet, tepsiye yayacağız. Böyle bakır sinileriniz varsa onlarda da çok güzel olur.
Bakır da aynen öyle. Bakır, güveç, bunlar yemeklere çok ciddi güzel böyle tatlar veriyorlar.
Evet. Kesinlikle.
Varsa bunda da mesela bu güveçte de olur. Güveç tepsiler var. Üf. Bir de onu odun ateşinde pişen böyle bir fırına vereceksiniz.
Kesinlikle lezzeti arttırıyor.
Harika.
Evet. Şöyle alalım isterseniz.
Evet, şunu da çekelim. Daha net görmesi için kameranın ben bunu buraya koyayım. Bunu da arkaya alalım.
Evet, böyle döndüre döndüre yerleştireceğiz. Bu aşamada eğer ki, e, yaymada sorun yaşıyorsak elimizi yağlayacağız ve devam edeceğiz.
Evet efendim.
Her yerine eşit gelsin.
Hatay'a ait tepsi kebabı yapıyoruz. Güzelce tepsimize yaydık kıymamızı. Birazdan son dokunuşları yapıp fırına vereceğiz değil mi?
Evet.
Ne kadar süre pişer ortalama böyle bir yemek?
Bu otuz otuz beş dakika pişecek.
Tabii yemek süreleri de çok önemli. Özellikle Ramazan ayında değil mi? İftara yetişmesi gereken yemekler olabilir.
Evet. Bir de bu tarz, bu tarz yemeklerde özellikle kabın boyutu çok önemlidir.
Hı hı.
Şimdi eğer ki daha dar bir kapta yapıyorsanız daha uzun sürede pişer. Daha yayvan bir kapta yapıyorsanız köfteniz daha ince oluyorsa daha kısa sürede pişer.
Daha hızlı pişiyor.
O yüzden de buna dikkat edin. Yani sizin eğer bakır tepsiniz daha büyük bir tepsi ise köftenizin kalınlığı bizimki şu kadarsa sizinki daha küçük olacaktır. Bu sayede de daha hızlı pişecektir.
Hı hı.
O yüzden de bizim dakikalarımızı göz önünde bulundurmayın. Köftenizin pişip pişmediğini zaten yemeğin başında pişmek diye bir tabir vardır. Yemeğin başında pişip, yani yemeğin başında bekleyerek takip etmeniz gerekir. Evet, tamamen yaydık artık.
Hı hı.
Hazır durumda. Şimdi süsleme kısmına geçelim.
Domates, biber ve patates.
Evet. Bu üzerine koyacağımız domatesler kalın dilimler olursa birazcık, yani tabii ki çok kalın da değil, çok ince de değil, orta bir kalınlıkta olursa, eee, köftemizi yukarıdan suyunu salarak kurutmadan pişirecektir.
Hı hı.
Buna dikkat edelim. O yüzden de böyle güzel sulu bir domatesle Üzerini kapatacağız.
Genelde daha yumuşak domatesler o su salma olayını daha kısa sürede yapıyor.
Evet. Kesinlikle.
Tabii ki mevsiminde olmadığı için biraz şu anki domateslerin bir sertliği söz konusu.
Tabii ki sıkıntılı ama sonrasında hemen üzerine geçecek kadar böyle bir sos hazırlayacağız ve fırına göndereceğiz.
Aslında evet, bir iki diş sarımsak, gerçi şeyin içerisine attık.
Attık ama isterseniz arzuya göre konulabilir tabii ki.
Kıymanın içerisinde var.
Çok da güzel olur. Bunu bu, bu şekilde hazırlayıp iftara yakın pişirip harika bir, e, Ramazan iftar menüsü hazırlayabilirsiniz.
Evet.
Ayrıca hemen unutmadan şöyle birkaç tane de eğer arzuya göre patates ekleyebilirsiniz.
Yani patates aslında güzel olur. Ee, şimdi full et olduğu için tepsinin içerisi patates biraz daha tadını yumuşatacaktır.
Evet, evet, evet.
Yani hani şey derler ya, tatlıda da vardır o, çok şerbetli bir şey yediğinizde baydı dersiniz. Ette de zaman zaman o olabiliyor. Çok yağlı olduğunda biraz aynen mideye dokunabiliyor.
Hem de güzel bir renk katar.
Patates de arada böyle ağza atarak birer tane bunu dengeleyebilirsiniz.
Evet, şimdi sosunu yapacağız.
Sosunu yapacağız herhalde, değil mi? Soğuk, herhangi bir tencerede, mencerede veya tavada yapmamıza gerek yok.
Hı hı, bir kaşık alıyorum. Kaşık.
Evet, şimdi son dokuşunu, dokunuşunu yapacağız. Üzerine bir salçalı sos. Salçalı sosu döktükten sonra fırına vereceğiz.
Kaşıkla imtihanım.
Takribi sanırız yarım saat falan pişse ideal bir kıvama gelir diye düşünüyoruz. Yarım saat yeterli herhalde, değil mi?
Evet.
Yarım saat yeterli. Fırınımızı öncesinden biz hazırladık. Sıcak şu anda.
İçerisine birazcık su koyacağız.
Suyla açıyoruz.
İlk önce açmak için çok az su koyuyorum. Sonrasında tekrardan su ekleyeceğim.
Yani tabii mevsiminde olduğunda domates gerek olmayabilir çok, değil mi salçaya?
Hiç gerek yok. Evet, evet, hiç gerek yok.
Tabii bu bilmiyorum hani şey nasıl tat katar. Tereyağı falan dokunuşları da belki güzel yapabilir.
Harika, aynen. Sade yağ konulabilir, tereyağı konulabilir, kuyruk yağı konulabilir dediğim gibi.
Evet. O kuyruk yağı aynen.
Evet.
Bu sağlıkla alakalı mesela tereyağı e, normal yağa göre daha sağlıklı derler ama öyle değilmiş herhalde. Yayık olan tereyağı geçtiğimiz programlarda da
Şimdi şöyle bir durum var. Avucunuzun içerisinde eriyebilen tüm yağlar sağlıklıdır. Avuçta eriyen yağ vücuttan da atılımı kolaydır.
Hı hı.
E, avuç içerisinin sıcaklığı vücudun normal sıcaklığıyla eşdeğerdir. O yüzden de bir yağ avucunuzun içerisinde eriyorsa, e, bu aynı zamanda, e, vücuttan da, yani hareket ettiğinizde, spor yaptığınızda atılabiliyor demektir.
Hı. Bakın çok enteresan bilgiler.
Margarin erimez. İşte diğer mesela pastacılıkta kullanılan, e, katı yağlar var.
Hı hı.
E, onlar erimezler. Ama tereyağı, sade yağ, Yani doğal e, sütten, ayrandan yapılan yağlarda herhangi bir durum söz konusu değil.
O güzel bir mantıkmış yalnız. Yağ elin üzerine vücut ısısında eriyorsa doğal olarak
Evet. Çok azıcık da gene yağ koyacağım.
vücudun içerisinde de o yağ bir şekilde
Evet, kesinlikle. Bu sosuna da birazcık tuzunu koyalım.
eriyor ve dışarı atılıyor.
Çok da şey olmasın. Şimdi üzerine döküyoruz.
Evet efendim, suyumuzu, sosumuzu döktük.
Üzerine hafifçe geçecek kadar olmalı. Bu da tam istediğimiz gibi şu anda.
Harika.
Şimdi gönderiyoruz artık.
Şöyle kameraya da gösterelim. Süper gözüküyor. Tabii piştiğindeki halini de çok merak ediyoruz. Fırınımız hazır. Yollayalım fırına o zaman.
Evet, üzeri kızarana kadar pişireceğiz.
Evet efendim, yaklaşık bir yirmi dakika, yarım saat pişecek. Ardından ortaya nasıl bir tablo çıkacak hep birlikte şahitlik edelim. Fırına verelim. Birazdan o güzel tabloya hep birlikte bakalım nasıl bir şey çıkacak ortaya. Evet efendim, yemeğimiz fırından çıktı ve servise alıyoruz. En sevdiğimiz yer. Bakalım.
Evet, geliyor.
Tepsi kebabı Hatay usulü, üf.
Evet.
Üf. Üf.
Galiba kelimeler kifayetsiz kaldı.
Vallahi elinize sağlık. Harika duruyor. Yani keme, ke, aynen kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlar bu olsa gerek.
Evet.
Gördüğünüz gibi gayet güzel bir yemek. İftar sofralarını süsleyecek bir yemek. Ee, var mı söylemek istediğiniz son olarak kapanışı yapalım efendim.
Böyle yağlı bir kıymayla yaparsanız kıymanız tabii ki ortaya doğru birazcık küçülme gerçekleştirecek. Sosunu da evet.
Sıkıntı yok. Ekmek banmalı, banmalık yerler var şu köşe özellikle.
Bu sosu kesinlikle atmayın. Bu sosla çok güzel bir çorba olabilir.
Evet.
Makarna sosu olarak kullanabilirsiniz. Bir bolognese sos yapabilirsiniz.
Biz zaten onun için böyle yaptık.
Evet tabii. Her şeye hazırlıklıyız.
Aynen.
O yüzden. Afiyet olsun şimdiden.
Efendim bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde yeni bir lezzetle karşınızda olacağız. Ee, beğenip takip etmeyi unutmayın diyoruz ve kendinize iyi bakın diyelim. Çok fazla cümleyi uzatmayalım. Kokular çünkü buram buram gelmeye başladı. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.